Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Annemin Örgü Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün hem kolay hem güzel harika bir iki şiş örgü modeli yapacağız. Modelimi şöyle Alize Baby Best'in güzel güzel bir ipiyle sizlere anlatacağım. Şöyle orta kalınlıkta bir ip arkadaşlar. Evet, şöyle 3,5 milim şişlerimi kullanıyorum. İlmek sayılarım 5 ve 5'in katları artı 2 ilmek hanımlar. Ne yaparsak yapalım bu modelden 5 ve 5'in katlarından ilmekler atalım. Artı 2 ilmek. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Artı 2 ilmek bakın 1, 2. Modelimizi hemen şöyle arka sırasında bir hazırlık sırası yapalım. Ön yüzde desenimizi kurmaya başlayalım. Kenar ilmeğimi yeni başladığım için ördüm. Şöyle bir sıra ters örüyorum. Ben lastik yapmayacağım için şöyle bir sıra ters örgü yapacağım arkadaşlar. Sizler lastik modellerinizi yaparak modeli kurabilirsiniz. Oldukça güzel, kolay, şık bir örgü modeli. Evet, şöyle bir sıra ters örüyorum. Burası hazırlık sırası, modele dahil değil. Dediğim gibi siz lastik modellerinizi yapar, modeli ön yüzden kurarsınız. Evet, şöyle bir sıra ters örgümü yaptım. Şöyle şu şekilde. Şimdi modelimin birinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın 5 ilmek ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın kenar ilmeğinden sonra 5 ilmek ters ördüm. Şimdi 5 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmek düzümüzü ördük. Şimdi yine 5 ilmek ters. 1, 2, 3, 4, 5. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Evet, bu şekilde modelin birinci sırasını tamamladık. Modelin ikinci sırasındayız. Arka sırasındayız. Şimdi modelimizin arka yüzünde kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın burada 5 sıra düz ilmekler var. Birinci düz ilmeğimi şu şekilde ördüm. Bakın birinci düz ilmeğimi ördüm. Bir kere arttırdım. Burada iki düz ilmeğimi birlikte ters olarak örüyorum. Bakın iki düz ilmeğimi birlikte ters ördüm. Bir kere doladım. Yine burada iki ilmeğimi birlikte ters ördüm. Evet, şöyle bu şekilde hanımlar. Şimdi 5 tane ters ilmeğim var burada. Bakın 5 ters ilmeğimi yine 5 ters olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 ters ilmeğimi ördüm. Yine burada 5 tane düz ilmeğim var. Bir düz ördüm. Bir arttırdım. Burada 2 tane düz ilmeğimi ters olarak şekilde kesiyorum. İkisini beraber. Tekrar bir arttırdım. 2 ilmeğimi birlikte ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet, aradaki arttırmalar kestiğimiz ilmekleri tamamlamış olduk. Şimdi modelin ön yüzündeyiz. 3. sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada hiçbir işlem yapmadan direkt sevgili hanımlar düz ilmeklerle sıra sonuna geliyoruz. Modelin 3. sırasında hiçbir işlem yok. Tüm sırayı düz olarak örüyoruz. Evet, modelimizin 3. sırasını bu şekilde yaptık. Şimdi modelin 4. sırasındayız, son sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine tüm sırayı ters örüyorum. Modelimiz kaydırmalı bir model arkadaşlar. Gerçekten hem güzel hem şık. Kesinlikle ve kesinlikle bu modeli tavsiye ederim. Sonuç muhteşem. Sonuca doğru gidiyoruz. Evet, şöyle tüm sırayı ters olarak örüyorum. Evet. Şimdi modelin tekrar ön yüzündeyim. Bakın şöyle bir görüntümüz oluştu. Şimdi modeli biz sevgili hanımlar, bakın şu kenarlarda var modelimiz şimdi. Şu ortadaki yere modeli, şu modeli ortadaki yere koyuyoruz. Buradaki düz bölümde şimdi burada bu örgülerin, modellerin üzerinde şu düz örgü olacak. Şu düz örgünün olduğu yerde de modelimiz olacak. Şimdi modelimizin kaydırıyoruz. 5 ilmek düz örüyorum bakın. 1 2 3 4 5. 5 ilmek düz ördüm. 5 ilmek ters. 1 2 3 4 5. 5 ilmek ters ördüm. Şu şekilde. Şimdi yine 5 ilmek düz. 1 2 3 4 5 ve kenar ilmeği.
Evet, bakın şu şekilde şuradaki modelimiz şimdi ortada olacak. Ortaya kurduk. Modelin ikinci sırasındayız. Arka sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada 5 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ters örgümü ördüm. Yine ortadaki 5 düz ilmeğe geldik. Bir düz ördüm. Bir arttırdım. 2 ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Bir arttırdım. 2 ilmeği birlikte düz olarak ördüm. Şimdi 5 ters. 1, 2, 3, 4, 5. Kenar ilmeğini de düz ördüm. Evet, modelimizin şöyle bakın hanımlar, ikinci sırasını bu şekilde yaptık. Şimdi modelin üçüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Tüm ilmeklerimi düz örüyorum. Evet, şöyle ördüm. Modelin dördüncü son sırasındayız. Kaydırmalı bölümde. Yine burada da tüm sırayı ters örüyoruz. İlk başta yaptığımız birinci sıradan dördüncü sıraya kadar olan bölümün aynısı hanımlar ikinci modelimizde, ama ortaya kurduk. Bir tane mesela aşağıda birinci model gibi, sonra ikinci model gibi, birinci model gibi, ikinci model gibi kurarak modelimizi tamamlıyoruz. Evet, bakın şöyle birinci model, şurası ikinci model. Bir bu şekilde, bir bu şekilde, bir bu şekilde, bir bu şekilde kaydırmalı bir şekilde örmeye devam edeceğiz. Şimdi sevgili hanımlar, ben sizlere bir model anlattım. Bir modelim bu şekilde kurulacak. Şimdi ikinci modelde nasıl kuracağız? Şu birinci modeli nasıl kurduysam ikinci modelde aynı şekilde. Sadece şöyle birinci sırasını göstereceğim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 5 ilmek ters. 2, 3, 4, 5. 5 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmek ters. 1, 2, 3, 4, 5 ve kenar ilmeği. Evet sevgili hanımlar, ben sizlere modelimi bir kez anlattım. Modeli nasıl kurmuştuk? Hemen şurada da ikinci modelimizin birinci sırasını gösterdim. Bu şekilde model ilerleyip gidecek. Gerçekten muhteşem bir model. Hemen ilerlemiş halinde görelim. Evet sevgili hanımlar, bakın modelimizin ilerlemiş hali bu şekilde. Gerçekten çok güzel minik minik ajurları olan harika bir model. Hemen şöyle bakın, gerçekten çok güzel bir model. Gündüz müsait olamadığım için ben akşam gece çekimi yapıyorum. Gündüz çekimlerinde daha net, daha canlı olur hanımlar. Evet, modelimiz 10 numara 10 yıldız bir model. Şöyle bakın hanımlar. Gerçekten çok çok güzel. Evet şöyle. Evet güzel hanımlar, bu modelimizi kaçırmayın. Mutlaka kaydedin. Oynatma listelerinize koyun ki daha sonra yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir model. Bakın. Arkadan görünümü de bu şekilde. Evet güzel hanımlar, inşallah beğenmişsinizdir. Bu modelimizi nerelerde kullanırız? Yelek modellerinde, hırka modellerinde, atkı modellerinde, bere modellerinde, özellikle yelek modellerine çok yakışan, kazak modellerine çok yakışan bir model. Bebek yelekleri, erkek çocuk yelekleri, eşinize kendinize kullanabileceğiniz harika bir model hanımlar bu. Bay bayan örgülerinde kullanılabilir. Evet, yepyeni örgü modellerinde tekrar birlikte olmak üzere kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni olmayı unutmayın diyorum. Sevgili hanımlar, sevgili dostlar. Hemen şöyle Allah'a emanet olun. En güzeline emanet olun. Hoşça kalın. Bir beğeni bırakmayı unutmayın.